Dostlarım merhaba, ben Oğuzhan. Düş Yola YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Almanya'da Messe Düsseldorf'ta size küçük çözümlerin olduğundan bahsetmiştim. Bu aracı dijital yollarla gezdim, hatırlıyorsun. İçine çok çılgın bir animasyon yapmışlardı. Koltuk sayılarını değiştirdik, yatak yaptık. Cross Camp'in standındaysa işte gördüğün gibi basketbol aktiviteleri, dağ bisikleti yapanlar, tırmanış yapanlar gibi gibi gibi. Yani gençleri çok önemsiyorlar. Türkiye'ye baktığın zaman bir tek belki bankalar, GSM firmaları gençler için markalar üretirken, gençlerle marka iletişimi yapmak için markalar üretirken karavan tarafında Erwin Hymer küçük araçlarıyla Cross Camp diye bir marka oluşturmuş. Birisi manuel şanzıman, bu taraftaki ise otomatik şanzıman olan versiyonu. Yanıma tabii böyle sörfçü gibi adamlar veriyorlar. Sörfçü gibi adamları verdikleri zaman ben bayağı çirkin kalıyorum yanlarında. Michael çok misafirperver. Beraber kahvaltı ettik. Kendisi marketing departmanında sorumlulardan birisi. Benim geleceğimi haber almış. Kartta fotoğrafımı gördü. Oğuzhan sen misin dedi. Yanıma geldi. Sabah beraber kahvaltı ettik. Şimdi de aracın başındayız. Araç 2 litre dizel, 8 ileri otomatik şanzıman. Aisin'ın ürettiği. Sen bunu Ford Focus'tan tanıyorsun. Türkiye'deki Peugeot'un panel van araçlarından tanıyorsun. Zaten araç Citroen'le Peugeot'la ortak platformu paylaşıyor. Biraz sonra yanına geçince göreceğiz. 2 litre dizel motor, 177 beygir. Manueli mi istersin, otomatiği mi dedi. Ben dedim otomatik olanı kullanayım. Normalde vitesli kullanabiliyorum. Merak ettim 8 ileri otomatik nasıl davranacak diye. Yaklaşık 20 dakikalık bir turumuz olacak. Ona başlamadan önce aracın özelliklerini Michael bize gösterecek.
You already filming?
<laughs> Yes, I am. Are you nervous? Okay. Burası yaşam alanı. Aşağıda bir takım raylar var. Çok basit bir şekilde yatak oluyor. Şimdi göreceksin. Şimdi hijyen için çok fazla insan denediğinden şu maskeyi takıyorum. Ve VR gözlüğü takıyorum. Şimdi aracın içerisindeki kombinasyonları değiştireceğim. Show your palms. Here is my palms. Evet, avuç içlerimi gösterdim. Sen de oradaki ekranda ne olup ne bittiğini görüyorsun. Sen ne görüyorsan onu görüyorum. Ellerim burada, gördün. Şimdi benim baktığım yönde neler oluyor? İki kişilik yatağı seçtim. Burası iki kişilik yatak oldu. İnanabiliyor musun? İçecekler çıktı, kitap oldu. Kuş sesleri geliyor kulağıma bir taraftan. Ellerini göster diyor. Evet, menüde ellerimi gösterdim. Şimdi iki kişinin olduğu ve bagaj olan duruma geçiyorum. Tıkladım. Gördüğün gibi burası bagaj alanı oldu. Kutular var. Bir tane merdiven var. Burada gördüğün ünite biraz önce gitti. Telefonum da kayboldu. İnşallah işim bitince alırım. Şimdi başka bir video, başka bir duruma geçiyoruz. İki kişilik koltuk olduk sadece. Pst. Tıkladık. Burası komple boş. Sadece etrafımdaki ve oturduğum koltuk var. 7 kişilik koltuğa geçiyorum.
Ve 7 kişilik koltuktayım artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine ellerimi gösterdim ve menü seçiyorum. Koltuk sayısı 6'ya düştü. Düşecek misin? Ellerimi gördü. Ve dedim ki 6 kişilik koltuk. Evet, koltuk sayısı 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'ya düştü. Şimdi elimi gösterdim ve 4 koltuk ve bisiklet olan duruma geldik. Mobilyalarım geri geldi. Setup 8. 4 kişilik koltuk. 4 kişilik koltuğa tıkladım. Gördüğün gibi bir koltuk, 2 koltuk ve ben buradayım. 6 koltuk. Hoş geldiniz. Peki 5 koltuk. Yine geldik. 4 koltuk. Ellerimi gösterdim. Biraz şöyle göstersem. Evet. Gördüğün gibi şimdi 4 kişinin ve hep bunu anlatmak istedim size ama mecburen dijital yolla imkan oldu. Bu arada burada gördüğün yerlerde ben şimdi yukarılara bakıyorum. Gökyüzünü demonstre etmişler, ağaçlar, arka tarafa hiç bakmışım göl. Hatta ön taraftan bakayım. Harika değil mi manzara? Arkada şehri görüyorsun, aracı görüyorsun. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Koltuk ileri geri kayabiliyor. Bunun dijitalinde zaten neler olup ne bittiğini gördün. Hepsini. Koltuk başlıklarını söktük. Ben bagaj tarafına geçeyim, oradan daha rahat görürüm. Araçta çeki demiri var. Çektiği zaman çıt diye yattı ve yatağın oldu iki kişi için. Aracı çok iyi biliyorsun. Neden dersen Peugeot'da ve Citroen'de karşılığı var. Şu vites topuzundan hatırlarsan 8 ileri otomatik şanzımanı. Burada da pedal shift'ler var. Aracı kullanmaya geçeceğiz. Yatak olan kısmını gördük. Şimdi mobilyaları gösterelim. Mobilyalar bu şekilde. Musluğumuz, küçük bir lavabomuz var. Burada ocağımız var. And also we have a refrigerator there. Burada da küçük bir buzdolabımız var.
We'll take it down here.
Çektim. Döşeme için böyle bir kaplama var.
Open.
Açıyorsun. Sadece bir çıtla.
Bring that down. Open here. Open here. Open here. Up. Up. Take that out.
2-3 tane klipsle hemencecik yatağın nasıl oluştuğunu göreceksin.
Take that out. And now we're able to push it up.
Evet, sonra da yukarıdasın.
Yes, there we go.
Yukarıda gördüğün gibi aç.
Some window here for some light. Get some light in.
Pencerelerden açıp ışığın girmesine izin veriyorsun.
Ve some mosquito nets.
Yes, mosquito nets, and here we have normal window.
Normal penceremiz var ve sinekliklerimiz var. I think it's done.
Yeah.
Because all my people saw too much pop-ups in this exhibition. Aracın dışını şimdi sen Citroen'den ve Peugeot'dan hatırla diye tekrar gösteriyorum. Crosscamp markası, Erwin Hymer'in altında ürettiği marka. Etrafında neyimiz var? Elektrik girişimiz var. Burada 220 girişimiz var. Dolaplarımız var. Masamız, sandalyemiz burada bunun altında. Ben buraya kendi çantalarımı koydum.
Yes. Watch out, what's also very nice, if you close it here, open that window by itself.
Okay then. That used to take my too much time to find the button at the demo car, by the way. Thank you for your help.
You're welcome.
Yeah. Michael, I said you are targeting the young people and also you are hiking at the Alps at your long weekends.
Yes, that's true. That's true.
You are taking the car, demo car, and bring it to the Alps.
We produce in Isny, that is close to the Alps. There's perfect location for hiking, and I already took it for 2 or 3 weekends, drove up in the Alps, went hiking, got to sleep there. It's just perfect for outdoor experience.
You are having your water, you are having your drink, you are having all stuff.
Yes, yes.
Also, you can able to have shower from left side of the car.
You can cook inside, or if you want to take the kitchen out, you can cook outside, sleep under the roof or inside the car. You got so many chances, so many opportunities there.
Uçak için ara verdim. Hem de birileri geldi. How many people did you sleep last time in this vehicle? Because there is 4 people available.
Ah, sure. Yeah, there is possible for 4 people to sleep in, but I just went with my girl and we had a very nice time.
How about dog pet, etc.?
I don't have a pet, no.
I have a Labrador, by the way, at the age of 11.
Yeah, cool, cool.
Great. And also you can carry your bike with this hook.
A rack here for the bicycles, but the better option is, of course, to put the rack down here, because it's much more stable. You can put much more weight on it.
İki tane farklı taşıyıcı var bisiklet için. Buraya also you can hang two bikes at the same time for two hangers.
Yes, yes, also possible.
Eğer istersen çeki demiri kancasına takabilirsin. İstersen de yukarıya, aşağıdakinin daha fazla mukavemeti olduğunu söyledi. Yukarıya da yine iki tane bisikletini de asabiliyorsun. Şuradaki barlara bu arada aksesuar olarak tenteler satılıyor. Tabii aldığın her aksesuarın bir bedeli var burada ve aracı istediğin gibi customize edebiliyorsun. Renkleri seçebiliyorsun. Ne?
You drive, you drive.
Okay then.
I will close the roof.
Biraz etrafta uçak gürültüsü falan oldu. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Havalimanının dibindeyiz ve 4 dakikada bir uçak iniyor. Kamp alanında da benzer problem vardı. Tam iniş biniş pistleri.
Aracın içindeyiz. Gerçekten çok yardımcılar. Yani dün söyledim. Bir tane kartımı bıraktım sadece. Dedim ki yarın aracı kullanmak istiyorum. Tamam, sabah 10'da burada ol dediler. İşi bitirdik. Elektrikli aracı kullandıktan ve Westfalia'yı çektikten sonra buraya geldim, Crosscamp standına. Şimdi kamerayı Michael'a devredeceğim ve araçla bir sürüş deneyimi başlayacak.
Yes.
Here is your camera, sir. It's recording.
Yes.
Bu arada tabii müzik sesi falan istemiyoruz burada. Bir aynalarımızı ayarlayalım. Bu arada we have head-up display, by the way. Head-up display'imiz var. Onun dışında başka. You can talk, but it's no problem, man.
Yeah.
It can be interactive.
Sure. Yeah, you got the navigation system right here. You got the digital radio right here. The other media. You can use it for Bluetooth connection, AUX connection, all the connection forms.
And also we have heated seats.
We have heated seats, right? We have heated seats. We got here the functions of the car. You can switch them on and off as you choose. Just one click and you can switch the systems on and off.
Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. It's front wheel drive.
It's front wheel.
Ön tekerden çekiş. Hemen hızlıca vites değiştirdi. Onu tabii biraz yolda görmek lazım daha fazla da.
Left.
Bakacağız, yaşayıp göreceğiz.
Yes, we are leaving the area here and driving a little bit into the city of Düsseldorf.
Çok sessiz bu arada. Şimdi Düsseldorf'un içlerine doğru geziye çıkıyoruz sizinle. Normalde hep önceki testlerde şehir dışlarına doğru gittik. Bu sefer işte Michael şehir içine sokacak bizi. Biraz şehir nehri. Maybe we
To the right.
can show our people Rhine River. Head-up display çok güzel çalışıyor. May I show just head-up display? Thank you. Head-up display gerçekten çok çok güzel çalışıyor. Yani oturduğun yerden müthiş güzel görüyorsun. Tabi bu arada aracın biraz anasını ağlatmışlar. 9.2 litre yakarak geliyor. 9000 kilometrelerde araç. Diğer taraftan işte burada Iveco'nun test sürüşü yapılıyor. Ona da geleceğiz.
It's just straight.
Hiç ses yok içeride bu arada. Yani bu küçük kamp taşıtları gün içerisinde şehir içinde. Şimdi zaten şehir içi trafiğe gireceğiz. Esprisi o. Yani geniş yollara çıkartmıyor. Senden yani marka iletişiminde şunu istiyor. Şehir içerisinde deneyimle bunu. Küçük otomobille de tek araç olarak işte karavan olarak kullandığında left or straight.
Straight, and then afterwards we go left and leave the area.
Şimdi kargo alanının dışından çıkıyoruz Messe'nin. 6 numaralı holün arkasından.
Şehir içine doğru gideceğiz.
Yeah.
Straight ahead and left.
Right there, straight ahead, and to the left where those people are, we leave the area.
Okay, that. Okay.
Yes. They will open for us. Danke.
Soldan trafik akışı var. Ona katılacağım. O yüzden bir kontrollerimizi yapalım düzgün. Her şey yolunda. Küçük küçük yürüyoruz. Pedal shift'e bu arada tepkileri çok iyi.
There will be a roundabout. We do a 180 and we go the same street back.
Okay. Pedal shift'in de esprisi şu. Şimdi sen normalde drive'dayken atıyorum vites düşürmek istediğinde hani bir şey gördün, ani bir reaksiyon oldu. İşte hızlanıp vites düşürmek istiyorsun. Pedal shift hemen reaksiyon veriyor. Pedal shift'in geçişleri hızlı. Ama diğer taraftan da mesela sen tekrar işte alçaltıp yükseltme yapmadığında viteste hemen işte devirlenip normal kaçta gitmesi gerekiyorsa genelde biraz da ekonomik, ekonomi modu yok üzerinde ama hemen alt devirlerde vites değiştiriyor. Mesela şu anda 1200 devirlerde işte 30-40 kilometrelerde gidiyorum. 3.
Go straight.
viteste 4. viteste gidiyor araç. Karavanlara bu arada şöyle çok yardımcılar. Fuarın etrafında herhangi bir yola girdiğin zaman sürekli güvenlikler var. Onlar işte seni karavan parkına yönlendiriyor. Are these people waiting for the Messe?
Yes, they're all going to the Messe.
Bugün var ya, ana baba günü olacak orası. If you want to show to my people Rhine, it will be my pleasure, Michael. Ren Nehri'nin kenarından küçük küçük ilerliyoruz. So your experience, you are giving the experience to people because I have driven nearby five campers in this exhibition and they all drive me to the highway side because main subject of this car is get into the city with one vehicle and you can camp, by the way.
Cool. Yeah.
That's a dual purpose vehicle.
Yes, it is. So we're doing a little turn through the city to just get the whole city experience.
Yeah. Hem şehir deneyimi yaşatmak istiyor hem de genelde işte genç yaş grubu ya da küçük ailelere satmaya çalıştıkları için aracı insanların şehir içerisinde deneyimlemesini istiyorlar. Bu arada benim için de çok güzel bir tur oldu. Neden dersen Ren Nehri'nin kenarında işte test aracı kullanıyorum. 50 kilometre hız sınırı var. Bu arada navigasyondan da head-up display'de kaç kilometre hız sınırı olduğunu görebiliyorum. Her türlü donanımı var. Şerit takip sistemleri gibi gibi. 2 litre 177 beygir olduğu için mesela sadece bunu alıp işte bir tane çekme karavanla atıyorum hani aracın arka tarafında iki kişilik yolcu koltuğu var. Burada iki kişilik işte bir sürücü bir yolcu koltuğu var. 4 kişi aracı kullanıp çekme karavan çekiyorsan çekme karavanla bir tane kamp alanına gidip gayet güzel mutlu mesut yaşarsın. Kendimden tam emin olamıyorum dönüşlerde yol verip vermemem gerektiği konusunda. Because in Istanbul we are driving like a crazy. Always I'm asking to the instructors with me.
Okay.
No problem. It's a little bit more safe around here.
Yeah. Start stop var bu arada. Çok çabuk devreye giriyor. Freni bıraktım.
Yeah, you can have it, or right here you can switch it off. Now it's switched off.
Onu da bu arada şeyden, bilgi ekranından start stop'u açıp kapatabiliyorsun. Ya şimdi şehir içi sürüş yaptığımız için ben tercih etmiyorum. Tabii sen seversin, sevmezsin. O teknoloji de aldı başını yürüdü. Yani AGM akülerde işte çok fazla start veren akü teknolojileri geldi. Start stop'un aküleri ayrı artık. Başka başka şeyler oluyor otomotivde de. Ama buradaki durum yani konforlu bir otomobil, karşısında çok ciddi rakibi var. Volkswagen Transporter T6.1 yenilenen yüzüyle ve karavan olarak üretiliyor. Bu ülkede karavan olarak bu ülkede satışı var.
Over to the left.
Onun karşısına sen bir ürün çıkartıyorsun, gençleri hedefliyorsun, o yaş grubunu.
And once more to the left, yes.
Fiyatlar çok genç işi değil bu arada. Can you tell to my people the prices? It's getting started from 40, 45,000,
No, it's less expensive. The prices start at 42,999, so approximately 33,000. That's where it all starts.
65,000 at the top.
It goes up to 62, 63. So we have a range about 20,000 range from lowest price to highest price.
En yüksekten en alçağa kadar da işte arada 20 bin euro bir fiyat farkım var. Biraz yürütelim bakalım ne oluyor. Ya işte gayet güzel gidiyor. We are going to the right.
Yes.
Are you from Düsseldorf?
No, I am from Isny in Allgäu, where we produce these cars. I'm also just a guest here for these days of the exhibition.
Oh, really? But where is the car builder?
We build it all in Germany.
How about car?
The car, the Toyota, is built in France.
Okay. Araç Fransa'da üretiliyor. Şeyi söyledim. It's the same car with the Peugeot and Citroen.
Yes, it's from PSA.
PSA'nın aracı. Ben bunu yani Türkiye'de hiç kullanmamıştım. İşte Traveler olarak, Expert olarak var. Gerçekten güzel araçmış yani. Eğer istersen burada şanzımanda bir tane manuel butonu var. O zaman manuele geçiyor ama biz onu istemiyoruz. This is for manual.
Yes.
Manuele geçtiği zaman da işte sesi, şanzıman, titreşimi, her şeyi değişti. Şöyle kısa bir düzlükte, gerçi burada da 50 kilometre sınırı var ama şöyle bir gaza oturayım ikinci viteste, bakalım ne yapacak. Ya ben buradayım diyor arkadaşlar. Did you remember the torque by the way?
The Newton meters, you mean? This is 450, I guess.
450 Nm'de tork var. Şimdi burada hız limiti olduğu için yani normalde 50, ben hatta 61 ile falan gidiyorum ama Çok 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 benim diyen binek arabanın kalbini kırar, öyle söyleyeyim sana. 8 tamam hadi overdrive'dır. İşte ekonomi için orada filan ama sürekli tork var, araba canlı. 5. viteste bile çok hafif doldurduğum zaman, gaza çok hafif yüklendiğimde zaten öyle turbo gecikmesi falan yok. Önceki videolarda da belki bu doldurma hikayesini söyledim. Turboyu doldurmasını kastediyorum. 60, 70. Ondan sonra hiç vites değiştirmeden ancak çok yüklenirsem bir aşağı vitesi alıyor. I hope we are not going to wait these people, right?
No, there's not, you don't have to wait. Go to the right lane.
Koltuk yüksekliğini değiştirebiliyorsun. Isıtma olduğunu söyledim. Tam şöyle gelene kadar hafif bir ısıtmayı ikiye alayım. Bakalım neler yapacak. Popomuzu sıcak tutalım ya. Vallahi benim yüzümü güldürdü. Çok mutlu etti. Keşke dediğim gibi hem ülkede olabilse hem işte fiyatlar erişilebilir yerde olsa, hafta sonu etkinliklerimizi yapabilsek, kampa gidebilsek, eşimizle, dostumuzla, ailemizle. And also Volkswagen's are at the skyscraper.
Yes, it's much more expensive Volkswagen.
So really much expensive. We can turn left
Left, yeah, we can go through. Ah, what he's doing. That's okay. It's okay. We can go through. Now we're almost back where it all started. But of course we got another experience. You need to park backwards.
for the rear screen.
Yes.
Okay, we can show it.
People everywhere. So we park next to the gray one again.
Şuradayız. Bu arada turu falan şey gibi yani.
And we park backwards.
Hiç binek otomobil bana mısın demiyor. Bu şanzıman işte vitesin hikayeleri. Burada da geri görüş kamerası var. Ha, burada çok enteresan şöyle bir şey var. Sen direksiyonu çevirdiğin durumda hat değişiyor. Ayrıca aracın 360 kamerası da var. Etrafı görüyor. But there is nothing called at 62.
When you move, the picture is building up.
Evet, gördüğün durumda da sen hareket ettikçe son durduğun yerden aracı 360 kamerayla görüyorsun. Biraz yakın girdim. Şöyle bir toparlayayım. Yani yerleşecek de kapıyı açamayacağız. O yüzden şöyle bir ne olduğunu da gösterelim dedi. Tekrar R'ye aldık. R'ye aldığımızda işte bu 360 derece kamerayla Gayet güzel yerine oturdu. Dediği gibi sen hareket ettiğinde yani diyor ki orası boş, işte oradan daha önce geçtin. Parçayı kamerada tamamlıyor. Zaten park sensörleri devreye girdi. Parka aldık. Sürüşümüzü bitirdik. Geçmiş olsun.
Mm-hmm.
Okay, we are done. Park brake. Should I have to?
Down here you can, you don't have to.
Ay maşallah. <laughs> Evet dostlar, Düş Yola YouTube kanalında Michael'la like an American surfer guy. Handsome, <laughs> well built.
It was a pleasure.
Güzel bir test sürüşü geçirdik. Yaklaşık işte 20 dakika Ren Nehri'nin kenarında araç kullandık. Sabah saat 11'lerde, sabah sakinliğinde. Aracı onun dışında işte dışarıdan gördük. Aracı içeride gördük. Fonksiyonlarını anlattık. Onun dışında o 3 boyutlu deneyim gerçekten çok güzeldi. Çok müthişti. Yani geleceğin karavanları inşa edilirken işte gençleri yakalamaya çalışıyorlar. O yüzden de bu çok önemliydi. Şundan dolayı, çünkü Erwin Hymer tarafında 3 tane farklı sergi alanı var. Bir içeride insanlara aracı dijital olarak deneyimlemelerine fırsat veriyor. Koltuk kombinasyonları ve durum için. Diğer taraftan da ayrı bir tane standlarında işte gördün sürekli ikramlar, işte basketbol oynatıyorlar. Yani araçlara insanların dokunmasını ve vakit geçirmelerini istiyorlar. Bu tarafta da test sürüşü vardı. Bir tane manuel aracımız vardı. Ben manuel yerine bu Aison'un şanzımanını merak ediyordum. Çok güçlü. 2 litre 177 beygir, 450 Nm civarı torku var. Vallahi hayran kaldım. Ama tabii buradan artık aracı bırakıp yalnız dönmek zorundayım. Çok beğendim. Şöyle bir de dashboard'u göstereyim. Ne varmış ne yokmuş kapatırken. Aracın dashboard'u da bu şekildeydi. İşte sesli uyarılar, telefonu açmalar, kapamalar, listelerine ulaşıyorsun joysticklerden. Buradan işte yol bilgisayarındaki bir takım konfigürasyonlara ulaşıyorsun. Sesi açıyorsun, kapatıyorsun. Pedal shift'ler vardı. Arkada daha küçük yolcular, eğer çocuk koltuğu falan bağlıysa onu görebilmek için işte ikinci aynalar var. İçerisinde okuma lambaların var, harita lambaların. Araç bu şekildeydi. Evet dostlarım, aracın içerisinde bitirelim. Düş Yola YouTube kanalına lütfen abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı ve yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bu testle ilgili ve izlediğiniz diğer testlerle ilgili, diğer videolarla ilgili de aşağıya lütfen yorum yapmayı unutmayın. Michael gerçekten çok yardımseverdi. Ona tekrar teşekkür etmeden kendimi alamıyorum. Çok pozitifti. Ne dediysem yaptı. Çok yardımcı oldu. Thank you again, sir. It's my pleasure to see you here.
It was a nice drive.
You were my chance today, and that was a really great experience for me. Thank you very much.
You're welcome. Bye.
Bye bye.